Yılın 365 günü sivrisinekle mücadele ediyoruz. Fiziksel, biyolojik ve kimyasal mücadeleleri kapsayan entegre yöntemimiz sayesinde Lefkoşalıların sağlığı için kanserojen madde içermeyen mücadele yöntemlerini uyguluyoruz. Sivrisinek mücadelesinde en önemli unsur, müdahaleyi sivrisineklerin oluştuğu kaynakta yapmaktır. Haspolat Atık Su Arıtma Tesisi'nde elle atılan granül formundaki biyolojik larvasit yöntemi sayesinde insan erişiminin çok zor olduğu kamışlı alanlarda dahi yoğun sivrisinek üremesine neden olan larvalar kaynağında yok ediliyor. Ekiplerimiz aynı zamanda suda çözülen biyolojik larvasitleri makine yardımıyla suya ulaştırarak sivrisinek larvalarını arıtmadaki doğal yaşama kesinlikle zarar vermeden yok ediyor. Lefkoşalıların sağlığı için sorumlulukla çalışıyoruz.